dördüncü sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa yüz altmış sekiz beşinci tema değerlendirme soruları. Beraberliğin getirdiği. Padişahın bir gün üç oğlunu sırayla yanına çağırır. Büyük oğlanın eline sağlam iple sarılmış bir deste ok verir ve kırmasını ister. Uğraşır, didinir ama nafile. Oklar kırılmaz. İkinci oğlunun yanına geldiğinde ondan da aynısını ister ama o da oku kıramaz. En son küçük kardeş gelir ve ona da aynısını söyler. Küçük kardeş önce oklara sonra ağabeylerine bakar. Destenin içinden bir ok çıkartır, kırar. Sonra iki, üç derken bütün oklar kırılmıştır. Padişah da işte oğullarım, eğer benden sonra birlik ve beraberlik içinde olursanız bütün dünya bir araya gelse sizi kimse yenemez. Ama aranıza fitne, kin, nefretlik, düşmanlık girerse bu dünyada iz bırakmadan yok olup gidersiniz. Birinci soru, çocuklar okları niçin kıramamıştır? Oklar bir arada sağlam olduğu için kıramamıştır. iki. Küçük kardeş okları kırmak için nasıl bir yol izlemiştir? Küçük kardeş okları tek tek kırmıştır. üç. Padişahın oğullarına hangi öğüdü verdiğini parçadan belirleyerek yazalım. Padişahın oğullarına birlik beraberlik içinde olmalarını öğütlemiştir. dört. Bu metni en iyi anlatan atasözü hangisidir? Birlikten kuvvet doğar. Sayfa yüz altmış dokuz. A sütununda bazı deyimlerin anlamları verilmiş. Bakalım. Karmaşık bir biçimde yayılıp genişlemek, dal budak salmak. Bu soruna daha fazla dal budak salmadan bir an önce çözülmeli. Çözümünü zaten dal budak şeklinde vermiş. Çoban köpeğini görünce dizlerinin bağı çözüldü. Dizlerinin bağı çözülmek. Bunu arkadaşlar buraya yazabilirsiniz deyim olarak. Onun çam devirmede üstüne çok dalgın, üstüne yok, çok dalgın. Evet, çam devirmek. Buraya yazabiliriz. Ev işlerindeki becerisiyle herkesin gözüne girmeyi başardı. Gözüne girmek. Ben çileden çıkmadan çabuk terk edin burayı diye onları uyardı. Çileden çıkmak. İş dallanıp budaklanmadan başınızın çaresine bakın. Dallanıp budaklanmak, genişleyip yayılmak, gittikçe büyüyerek karışık bir durum almak. Dallanıp budaklanmayı buraya, çileden çıkmayı buraya, gözüne girmeyi buraya, çam devirmek buraya, dizlerinin bağı çözülmek buradaki anlamlara yazalım. Sayfa yüz yetmiş. Sürmek kelimesinin anlamını yanlış verildiği cümleyi bulalım. Çoban koyunları yeşil otlaklara doğru sürdü. Önüne katıp götürmek doğru. Çok sürmez, Şöyle yapalım. Artı koyalım. Çok sürmez her şey düzelir. Zaman geçmek. Bu da doğru. İthal ürünleri pazara sürdüler. Bir malı satışa sunmak. Bu da doğru anlamda kullanılmış. Her odanın ziyareti bir saat sürmüştü. Herhangi bir durumun içinde bulunmak. Bu yanlış anlamda kullanılmıştır. iki. Aşağıdaki verilen cümlelerdeki yazım yanlışlarını bulalım. Güpegündüz komşunun evine girmiştir. Güpegündüz birleşik yazılacak. Düpedüz sen bu işten anlamazsın diyor. Düpedüz burada ayrı yazılması gerekiyor. Sabah masmavi, masmavi birleşik yazılacak. Sapsarı birleşik yazılmış doğru. Çepeçevre doğru. üç. Niçin hep birlikte barış ve uyum içinde yaşamayalım? Hepimizin aynı yıldızlara bakıyoruz. Aynı gezegenin üzerindeki yol arkadaşlarıyız ve aynı gökyüzünün altında yaşıyoruz. Biz el eleyken daha mutlu ve daha umut dolu yarınlara ulaşacağız. Bu metinde nelere değinilmiştir? Metinde barış içinde, birlik ve beraberlik içerisinde olmanın daha mutlu ve umutlu yarınlara getireceğine değinilmiştir. Sayfa yüz yetmiş bir. Buradaki numaralanmış ifadeleri anlamlı bir metin oluşturalım. Dişi aslan avlanmaya son vermiş, et yemeyi terk edip meyvelere dadanmış. Dibine kurulduğu ağacın başında hayatını meyve yiyerek sürdüren kumru dişi aslan demiş ki, bu yıl su olmadığı için ağaçlar meyve vermedi sanıyordum. Oysa ağaçlar meyve vermiş de senin buraya dadanmandan ötürü ortalıkta meyve kalmamış. Sen et yiyicisin. Allah'ın sana taksim ettiği rızkı terk ettin, başkalarının payına düşene adandın. Bunlardan beslenen hayvanlara yazık değil mi? Sen dengeyi bozar da onların payına düşen rızka dadanırsan kısa zamanda açlıktan helak olmaz mı bu zavallılar? Dişi aslan kumrunun sözlerine etkilenerek meyve yemeyi de bırakmış, ot yemeye başlamış. Evet, buradaki arkadaşlar en başa iki, sonra bir, sonra dört, sonra üç ve en sona da beş. Beşinci soru, bu metinde verilmek istenen ileti hangisidir? Bazı eylem, eylemler farkında olmadan başkalarına zarar verebilir. altı. Yarın sınıfça bir şiir dinletisi sunacağız. Biz de geçen hafta düzenledik. Hatırlıyorum, sizin sınıf çok başarılıydı. Bana neler önerirsin? Burada yüksek sesle okumaya dikkat etmelisin. Getirilemez arkadaşlar. Kelimenin telaffuzu var, vurgu var, tonlama var ancak buradaki şey yüksek sesle okumak olamaz. Sayfa yüz yetmiş iki. Aşağıda Ankara pilavının malzemeleri ve hazırlanışı verilmiştir.
Hazırlanış aşamalarını tamamlaması için numaralanmış yerlerden hangisine kavrulan etin üzerine şehriye eklenerek etin yağında şehriyeler kavrulur cümlesi getirilmelidir? Bakalım. Bir tencereye kuşbaşı etleri konduktan sonra tencerenin ağzı kapatılır. Et suyunu bırakıp çekinceye kadar karıştırılır. Et suyunu iyice çekince tencereye sıvı yağ ve tereyağı ekleyerek kavrulur. Rengi dönüp kavrulan şehriyenin üzerine isteğe bağlı tuz eklenerek şehriyenin üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edilir. Pilav suyunu çekene kadar pişirilir ve altı kapatılarak dinlendirilir. Evet, burada iki numaradan sonra arkadaşlar üç numaradan önce kavrulan etin üzerine şehriye eklenerek etin yağında şehriyeler kavrulur. Burada iki numaranın yerine buradaki ifademiz yazılabilir. Cevabımız iki. sekiz doğru yanlış. Benim adım nokta tamamlanmış cümlenin sonunda kullanırım. İlk olarak eşyaları yerleştirmeliyiz. Doğru. Benim adım kısa çizgi hecelerin gösterilmesi için kullanırım. Evet, burada Ankara, İzmir heceleme yok arkadaşlar. Yukarıdaki açıklamayla uyumsuz, yanlış. Benim adım tırnak işareti özel olarak vurgulanmak istenen sözlerin başında ve sonunda kullanırım. Burada ben kelimesi vurgulanmış, doğru. Benim adım yay ayraç, bir söze alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırma için kullanılan ünlem işaretinin başında ve sonunda bulunurum. O çok çalışkan. Evet, buradaki ünlem işaretinde yay ayraç kullanılmış, doğru.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.